Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen gün 3 dakikalık videosunu çektiğimiz Murat 131 Turbo'nun şimdi detaylı incelemesini yapacağız. Araç sahibi arkadaş Serhat yanımda.
İyi günler arkadaşlar.
Şimdi o daha iyi bildiği için araba hani motorda neler var, ne gibi işlemler yapılmış, ne kadar para harcanmış bize anlatacak.
Şimdi arkadaşlar geçen Anıl kardeşimin dediği gibi bir 3-3,5 dakikalık bir video çekmiştik aracı aldığımız ilk gün.
Oo! Of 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 of. Korkutuyor lan. Benim şu an diken diken oldu. Böyle bir arabada böyle bir performans.
İlk önce aldığımızdan bu yana yaptığımız işlemlerden başlayalım mı?
Başlayalım.
Ufak bir pastacılığa attık. Onun dışında iç dış temizliği olsun. Sonra araç yamuk duruyordu. Ön sağ taraftan böyle eğik duruyordu. İşte dükkanımız var. Dükkanımızda arabayı söktük, ettik. Basıklığını ayarladık. Arkası yüksekti. Hoşumuza gitmiyordu. Gaz basarken savurma durumları oluyordu. Onları engellemek için birazcık daha alçalttık. Eşit konuma gibi getirdik. Yine daha da yapacağız yani yavaş yavaş. Coilover takılacak. Sertlik, yumuşaklık ayarlı falan filan. İşte ufak tefek başlıyoruz. Lastik aldık bir takım. Arkaları kilitli diferansiyel olduğu için çabuk bitiriyor. İçeriğinde neler var onları söyleyelim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aracımız turbo dediğimiz gibi içerisinde de Garrett 2460 turbomuz var. CFI kepimiz var. Escort CFI. Intercooler'ımızda AS950 intercooler'ı. Mercedes benzin pompası. İşte majör tüp beyni. Mercedes benzin pompasında benzini yetiştirsin, regülatörü hani şey yapsın diye takılmış bir şey. Kule gergimiz var. Araç piç motor diye adlandırılan Tofaş motoruyla beraber turbolanmış. Selex karbüratörümüz var. Turbo manifoldumuzu falan 60'lık boruyla yaptık.
Şimdi burada bir soru sormam lazım sana.
Evet.
Piç motor dediğimiz normalde bu Doğanlarda var mı yani? Bu modellerde var mı?
Yok, normal Doğanlarda piç motoru yok. Normal Doğanlarda düz motor olarak var. Kendinden yani 131 Doğan olarak mesela 131 Şahinler'de yine düz motor ama 4 ileri. 131 Doğanlar'da yine düz motor ama 5 ileri şanzıman var. Hani 5 ileri şanzıman Doğan 131 Doğan'da başlamış. Öyle öyle devam etmiş. Ama Şahinlerinde 131 Şahinlerinde hala da hani 1.6 motoru var, 1.3 motoru var. Üzerine de işte 4 ileri şanzıman koymuşlar. Sadece 131 Doğanlara 5 ileri şanzıman koymuşlar. İşte onun yanı sıra geçen çektiğimiz videoda da belirtmiştik. Ateşlememiz yetiştirmiyor demiştik. Elektronik ateşleme sistemi var şu an araçta. Onu değiştiremedik. Onu biraz vakit geçsin. Selex'in ateşleme sistemini yapacağız. Bobiniyle distribütörünü. İşte onun dışında da Toyota AE86 çelik pistonlarımız mevcut. Öyle ufaktan güzel bir para harcanmış. Yani yaklaşık 9,5-10 milyara yakın bir para harcanmış araç yapılırken.
Sadece motora mı yoksa
Tabii sadece motora. Motor işte motor parçalarına. Mirafiori kilitli diferansiyelimiz mevcut.
bu yani böyle bir güce uygun altyapıda bir değişiklik var mı yani şaselerde?
Evet, altyapıda şaselerde çok fazla şey yok. Değişiklik yok açıkçası. Hani şurada en azından arkadaşlarımızı elimizden geldiği kadar bilgilendirmek için şey yapıyoruz. Yalan konuşmaya da gerek yok. Şu an şaselerimizde bir güçlendirilme yok diye biliyorum. Ama yarın bir gün kendi dükkanımız var kaporta boya üzerine. Orada da videolarımızı çekeriz. Kısmet olursa yaparken şaselerimize güçlendirme yapmaya çalışacağız. Mesela arka amortisörlerde bagajdan gözüküyor da. Arka amortisörlerini oraya, bu ön amortisörlere koyduğumuz gibi kule gergisi yapacağız. Sonuç itibariyle güvenliğimiz de çok önemli. Nasip olursa arka koltuklarımızı, MDF'mizi falan söktük. Oraya da roll cage'ler falan yapmayı planlıyoruz. Yavaş yavaş bunları hani hepsini aşama aşama Anıl ve Furkan kardeşimizle beraber onların videolarını da çekeceğiz. Yavaş yavaş elimizden geldiğince toplumumuzu bilgilendirmeye çalışacağız. Bizim de çok fazla bilgilerimiz yok ama bildiğimiz kadarıyla aktarmaya çalışacağız.
Peki böyle bir motor var. Yüksekte bir güç var. Ne kadar olduğunu şu an bilmiyorsun.
Ya şöyle söyleyeyim, hani eski sahibinin söylediğine göre yaklaşık 215-220 beygir falan veriyormuş. Ama tabii şu an bizim ateşlememiz sağlıklı olmadığı için bir de gaz ayarımız falan tam olmadığı için onları yapacağız. Fakat şu an hani dünya bir koronavirüsünden sebep sıkıntıda olduğu için ustalarımız da dükkanlarını kapatmış durumda. Hani bir sıkıntı olmasın diye. Ustalarımız dükkanlarını açsınlar. Kısmet olursa zamanla ateşlemeyi zaten kendimiz değiştireceğiz. Fakat tüp beynine, işte tüp ayarına falanı filanına hepsine Serkan Ece diye bir abimiz var. Kocaeli çapında nam salmış bir abimiz. Kısmet olursa ona götüreceğiz. O da hani normalde Düz motor hani turboya bakmıyor fakat onu da hatır gönül işiyle yaptıracağız kısmet olursa. O da bizi kırmadı. Dedik o zaten ben 106'ya geçmiştim. Hani 106 aldıktan sonra Tofaş al diye bana bir şey yapmıştı. Facebook'ta bir gönderi paylaşmıştı. Onun sözü üzerine ben de Tofaş araştırdım. 106'yı verdim. Peşine de işte kısmet oldu. Turbo 131'e bindik. Yavaş yavaş yapacağız. Ne bileyim.
Benim sormak istediğim şimdi yani sonuçta burada normal bir Tofaş'tan daha fazla güç var.
Evet.
Peki bu arabada bunu durdurabilecek bir fren sistemi var mı şu an?
Şu an yok.
Şu an yok.
Şu an yok. Fakat nasıl diyeyim? Disklerimiz, balatalarımız yeni. Fakat dediğim gibi o şase güçlendirilmesinde nasıl yalan konuşmamız gerekmiyorsa aynı şekilde fren sisteminde de öyle bir güçlendirme şeyimiz yok. Ama ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş yaptığımız zaman sonuçta biz bu arabada can taşıyoruz. Bizim de ailemiz, kardeşimiz, abimiz, kardeşimiz var, her şeyimiz. Hani bizim Mayıs ayında turbo Şahin'le kaza yapan bir ustamız vardı, Eşref Demir. Rahmetle anıyoruz.
Allah Allah.
Onu çok severdik. Çok delikanlı bir abimizdi. O kaza yaptı ve bir Tofaş uğruna öldü. Sonuçta canımız hiçbir şeyden önemli değil. Yavaş yavaş hani ona göre gaz basacağız ya da onları tedbirlerimizi alacağız da öyle gaz basacağız. Fren sistemi olsun, şase güçlendirmesi olsun, hayat kabini olsun, arka roll cage'ler falan. Muayeneden sonra araç içine de şey yapmayı planlıyoruz. Hayat kabini tarzı roll cage komple her tarafına.
Yani şimdi sen bu arabayla sözün özünde trafiğe açık alanda gaz basmam bu benim zevkim diyorsun. Doğru mu?
Tabii sonuçta ben bunu zevk olarak yapıyorum fakat hani çevreyi rahatsız edecek bir şekilde yapmak için ben bu arabayı almadım. Neden? Hani bu ben olmasam dahi başka biri bir gelip beni trafikte bu şekilde rahatsız etmiş olması benim rahatsızlığım olur. Hani niye? Sonuçta ailemiz, sevdiklerimiz de o trafikte yol alıyor. Kimseyi riske atmadan trafiğe kapalı alan olur, boşluk bir alan olur. Oralarda video çekeceğiz. Yavaş yavaş hani çevreyi de rahatsız etmemek kaydıyla zevkimizi yapacağız. Sonuçta biz zevkimizi yaşayacağız diye milleti tehlikeye sokmaya hiç gerek yok.
Yani kaputun altında beygirler dursun, ben canım ne zaman isterse o zaman kullanırım diyorsun.
Öyle öyle tabii ki de.
Doğru değil mi?
Evin önünde yatsın. Yeter ki sapan gibi olsun.
Aynen.
Ben gerekirse haftada bir gün binerim, zevkimi yine alırım. Sıkıntı yok.
Doğru söylüyorsun. Sesini duysak yeter.
Yeter. Çuflaması yeter.
O zaman buradan hepinize iyi akşamlar diyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın kanala. Ha, unuttum söylemeyi.